Yeri orman.
Yok.
Niye?
Yüzyılların tarlasını biliyor ercümenimizde, muhtarımızda, köylümüzde.
Ne?
Ama mazotunu koyarsan mazotumuz yok dediler.
Ne zaman?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Su kanallarında hakikaten e, sulama kanallarında sıkıntı var.
Sefer amca.
Yani.
Diğer resmi kurumlarla ilgili olsun, nereyle ilgili, hükümetle olsun, bakanlıklarla ilgili olsun. İlk gördüğümüz vakte milletvekili adamız.
Altıncı milletvekili adayımız.
Altıncı bu sefer, evet.
Ha inşallah, inşallah.
Akşam seni çok dinledim. Sizleri dinledim de.
Sen Ufuk Bey'i de
Allah razı olsun, sağ olasın.
Heh. Heh.
göndereceğim beraber. Bunu dert.
Gerçekten bu dağın başına gelip de böyle sahiplik eden insanlarımız varsa devletin de onları sahiplenmesi lazım. İnşallah yani burada Büyükşehir Belediye'miz olsun, sizler olsun, bütün şartlar bize bile yapmayı uygun görmeyen, gerek görmeyen. Gel buraya gel.
Burayı dolduruyor.
Evet, evet.
Gel göl olur.
Bu sefer yalnız duanızı almaya geldik. Yalnız dua edin yeter.
Allah inşallah.
O zaman oy istemiyorsunuz bu dönem.
Ya dua edene hiç oy verilmez mi Allah aşkına ya? He?
İşte sanıyorum şey olsa biraz böyle Türkiye'nin şartları iyileşse buradaki milletvekili insanların heves ettiği vatandaşlar
Millet millet geri zekalı.
Diyor ki güzel partimizin yönetimi, hizmeti, her şey çok hoş. Ben de bir köy muhtarı olarak bunu söyleyeyim. Arkadaş gene selamünaleyküm.
Allah yol açık etsin abi.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Abi merhaba.
Tek başına iş başına Allah nasip ederse. Tek başına iş başına geliyoruz değil mi? Evet. Hadi inşallah. Allah'a emanet. Amin. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Altı sıfır. Altı sıfır. Malatya kesin. Aslan oğlum. Allah'a emanet. Oylar bizim değil mi? Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Ablacığım dua et bize, olur mu? Allah'a emanet. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. AK Parti'nin değil mi? İnşallah. Hadi inşallah. Bu verdi oylarını bize. On yana. Emin misin? Ee, görüntü ve gürültü kirliliğinden uzak, İnşallah e, kardeşçe barış içerisinde bir seçim dönemi geçer ve bir Kasım e, seçimlerinde de Allah nasip ederse inşallah AK Parti tek başına iş başına gelir. Biz hızlı tren proje ihalesinin yapılacağını söylemiştik. Hızlı tren proje ihalemiz yirmi beş Mayıs iki bin on beşte yapıldı ve yapılan e, e, proje ihalesi neticesinde en avantajlı pozisyondaki firma sözleşme imzalamak için davet edildi. Fakat davetinde maalesef e, vergi borcu olduğu için sözleşme yapılamadı. Sonrasında daha en iyi olan teklif veren ikinci firmaya davet çıkarıldı. Şimdi Genel Müdürümüz ve Bakanımızdan aldığımız son bilgi, inşallah Allah nasip ederse on gün içerisinde hızlı tren proje ihalemizin sözleşmesi imzalanmış olacak. Ee, seçim dönemi değil, her dönem Malatya'ya yapmış olduğumuz yatırımları paylaştık. Gelen yatırımları paylaştık, kazanımları paylaştık. Ee, fiziki şartların iyileştirilmesi, ulaşımın, eğitimin, sağlığın iyileştirilmesi için çok önemli mücadeleler verdik. AK Parti olarak biz bu birliğe, beraberliğe sıkılan her kurşuna karşı göğsümüzü gereceğimizi tüm Türkiye'nin bilmesini arzu ediyoruz. Bu vesileyle e, silahların tamamen toprak altına gömülmesini ve üstüne betonların çekilmesini, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle hep beraber Türkiye olduğumuzu hatırlamamız gerektiğini düşünüyorum. Demokratikleşme beyannamemizde bahsetmiş olduğumuz demokratikleşme paketimiz herkes dört gözle bekliyordu. Demokratikleşme paketinde acaba devam mı yoksa bitti mi diye tereddüttelerdi. Ee, AK Parti demokratikleşme sürecine ısrarla devam edecek ve demokratikleşme süreciyle ilgili olarak da e, kamu düzeninden de asla taviz vermeyecek. Demokratikleşme paketimizdeki en önemli maddelerden bir tanesi de cemeviyle ilgili olarak yapılacak olan düzenleme ve hukuki olarak bir düzenleme yapılacak. İnşallah ötekileştirilen ne kadar insanımız varsa, Kürdü, Türkü, Müslümanı, Sünnisi, Alevisi, hepsi gayrimüslimi dahil olmak üzere ötekileştirilen ne kadar insanımız varsa Türkiye'de ben evimdeyim, yurdumdayım deyip kendini rahat hissedecek.